Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Bu videoda EFC Mobile 24'te Bilal abimle vs atacağız. Teke tekte bakalım kim kazanacak. Siz daha benim yıllardır kastığım kadroyu görmediniz EFC'de. Siz birkaç kere görmüştünüz ama şimdi daha da güçlendirdim. Şimdi kadromun son halini göreceksiniz arkadaşlar. Bilal abinin de kadrosunu göreceksiniz. O da bayağı güçlü, bayağı iyi kadro yaptı. Ama ben Bilal abi birkaç kere yenmiştim arkadaşlar. Bilal abim de hileyle yeniyordum hep. Hola hola. Hola hola. Yeni 87 idi, 86'ya düşmüş. Tamam.
Sen ders çalışalım.
Dursun ago. Ne oldu? İslami.
Oğlum babanız yatıyor. Siz niye onun kapısını kapatmıyorsunuz? Kapatın ben kapısını. Ben de herkese telefonu bıraktım, televizyon izleyin diye.
Hayır. Hayır.
Ödev.
Hayır, ben telefon oynuyorum.
Ödev bitti mi telefon yok.
Ya hayır.
Gel bunları oku Bilal, bunların hepsini ona oku.
Telefon oynuyorum. Yani ben okudum ya.
Bir daha okuman lazım. Hoca demiş tekrar yapsın.
Ben okudum. Ben okudum. Kim attı ha? Ben attım. Bu çantayı. Oynamıyor musun?
Bilal odanın yazını okutuyor.
Ayak. Hayır hayır.
Hayır yok. Bak bu kalemi hala boyamamışsın.
Sonra. Maçtan sonra. Anne onları evde boyayacağım.
Kalemlerini boyamamışsın. Hayır burada yapacaksın.
Hayır orada.
Eve gidince uykun gelecek, daha yapamazsın hadi.
Anne yaparım Allah aşkına, uykum gelmez.
Bak bu kuşları neye boyayacağını biliyor musun?
Kuşları neye boyayacağımı biliyorum.
Kırmızı beyaz.
Kırmızı beyaz.
Kırmızıya boyayacağım, beyaz yerleri de boş kalacak. Kırık bayrağı olacak. Bak aynı bu elbiseler gibi oldu. Hadi hallet şunları. Bilal gel şuna söylesene boyasın. Yoksa o telefonu alırım ya. 3'e kadar sayıyorum. 1.
Ya. Ne oldu?
Bak 3 tane boyama geldi. 3 tane. Bilal oğlum git. Sonra da Bilal abim size bir şeyler okusun. Artık kitap saati yapın. Her gün bir saat kitap. Sen okuyor musun?
Desoil.
Üzüldüm.
Bundan sonra onlar bir saat kitap, bir saatte ödev dersi.
Livakovic. Kaçırdı.
Ödevleri bitsin, bir saatte kitap tutsunlar, sonra telefon alın. Yağız okuma yazmayı öğrendiği zaman ilk iş onun kitap okuması. Gelir babası gelince bizim de kitap okuma saatimiz var. Babası hemen kitabı veriyor, babası hemen okuyor. Okuma yazmayı öğrenene kadar öğrenince de kendi okuyacak. Hadi.
Hatta bir kere babamla beraber okudum.
Yağız burada ne yazıyor sen bunu biliyor musun?
Ya biliyorum.
Hadi oku bakayım.
Bir ilerle ya. Portekiz, Portekiz, Portekiz.
Yağız Portekiz.
Ya ne?
Ben sadece oğlum var ya artık ayılar kapıda kafayı yiyecek.
Portekiz, Portekiz.
Yemin ederim.
İlk yarı bitti 1-0 Portekiz.
Gel.
Edin Dzeko Tadic, Edin Dzeko. Edin Dzeko sen neden oynamıyorsun?
Yağız'ım oğlum. 3'e kadar sayıyorum. Gelmezse o telefonu el koyarım. 1.
Yani maç bitsin Allah aşkına bunu.
Bak esasında görüyor musun?
Evet.
Yemin ederim gözü çıkıyor.
Gözler kör olmuş. He bunun da öyle baksana buna. Gözleri bile açılmış.
İnşallah her iki gözünde kör olur zaten saklatsın. İnşallah ben öyle sana bakalım.
Çiçek Allah korusun öyle deme.
Ah.
Şeydir, Muhammed Yağız okulda biriyle çarpıştı ya, gözü morardı.
Uy, Rüveşata.
Hem hem morardı, bir daha iyileşmiyor.
Rüveşata çektim.
Bak morluğu hala geçmemiş.
Bakayım. Nerede lan o? Nerede?
Aha o tarafta.
Hani gözükmüyor.
Gözüküyor, nasıl gözükmüyor?
Gözükmüyor ki.
Nasıl morluğu gözüküyor? Yağız gel ben göstereyim oğlunu.
O görmüyor. Beckham gol.
Bak abisi. Aha burası bak. Nasıl?
Ya ya.
Rızkı amcan yatıyor. Rızkı amcan yatıyor.